İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda ünlenen sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben yemişiğini aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakına sarmışsa çelik zırhlı var. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma, nasıl bir imanı var medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdunu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdemi dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günlerce hakkı. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olursun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şehda fışkıranı toprağa sıksan da şeyda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin beni tek vatanımdan dünyada cüda. Ruhumun sen, ruhumun sen ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin göğsüme mahrem eli. Şu ezanlar ki şehadettir dinin temeli, ebedi yurdun üstünde beni inlemeli. O zaman veç ile bin secde eder varsa taşım. Her celihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Doğacak fışkırır ruhum mücerret gibi yerden naşı. O zaman yükselerek arşa der belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Do olsun artık dökülen kanlarımız hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hürriyet bayram. Hakkıdır hürriyet. Hakkı. <laughs> Hakkıdır hürriyet bayram. <laughs>